İyi ki tutukluk yaptı tabancası, iyi ki ateş almadı. Yoksa bir cinayeti anlatıyor olabilirdik şimdi sizlere. Manevra yaparken çarpıp devirdiği kasalar yüzünden market çalışanlarıyla tartışan şoför tabancasını kaptığı gibi peşlerine düştü. Silahını doğrulttu, nişan aldı ama hem karşıdakilerinin hayatını koruyan hem de zanlıyı hapisten kurtaran tabancanın tutukluk yapmasıydı.
Elindeki silahla market çalışanlarını kovaladı. Olay Ankara'nın Akyurt ilçesinde yaşandı.
Silah çekti bize. Biz de ustalar bu yana kaçtı. Biri mağazaya girdi, biri de arabanın arkasına saklandı.
Marketin önünde arabasıyla manevra yapan sürücü nar dolu kasalara çarpınca market çalışanları tepki gösterdi.
Marketin otoparkından aracıyla çıkmaya çalışırken nar kasalarını devirdi. Daha sonra kendisini uyaran market çalışanlarına silah çekip kovalamaya başladı.
Tartışmaya başladı, küfür etmeye başladı bize. İki adım geriye kaçtıktan sonra bize silah çekti.
Tetiği çekim derken bana doğru çekti. Allah'tan tutukluk yaptı.
Korku dolu o anlar marketin güvenlik kamerasına yansıdı.
Abi biraz tırstık. Korkmayı hissettik. Zaten direkt ben Gökhan abinin arkasına geçtim.
Silahı gören çalışanlar kaçışmaya başladı. Ancak silah tutukluk yaptı. Bunu gören öfkeli adam aracını atlayıp kaçmaya başladı. Silah tutukluk yapmasaydı çalışanlara kurşun yağdıracaktı.
Eğer tutukluk yapmasaydı şu anda biz burada değildik. Mezardadık. Şu anda morgdan mezara götürüyorlardı şu anda bugün.
Saldırgan hiçbir şey olmamış gibi aracına bindi. Ancak yaşananlar bununla da bitmedi. Market sahibi Gökhan Ayaz saldırganın aracına yöneldi. Bu kez de silah ona doğruldu.
Konuşmak için gitti. Patronuma da arabanın içinde silah çekti.
Çevredekiler olay yerine gelince saldırgan sürücü panikledi. Ardına bakmadan kaçtı. Market sahibi de kendi aracıyla adamın peşine düştü.
Patronum da onun peşinden gitti. Abiler de peşinden gitti. Kalecik yolunda yakaladılar. Jandarmaya teslim ettiler.
Jandarma tarafından gözaltına alınan saldırganın silahına el konuldu. İfadesi alındıktan sonra serbest bırakıldı.